Kalbimdeki tek hatıra rengi solarken bir tatlı sitem, sahte gülüş aşkımı sardı. Ruhum yeniden girdi bir
Evet, merakımız ta ki çocukluğumuzdan kalan lüküs lambalarıyla başlayan, ondan sonra içimizde, e, çığ gibi büyüyen eskiye dair her şeyi toplayıp, e, bu nacizade ofisime, e, koyup, e, tesisimize, e, gelen misafirlerimize, e, illa orayı görmek istiyoruz, antikalarınıza bakmak istiyoruz deyip onları gezdirdiğim bir yerimiz. Burada her şeyimiz var, e, eskiye dair. Körüklü fotoğraf makinelerimiz, bin dokuz yüz on yılına ait tek tuş daktilolarımız, bin sekiz yüz doksan yılına ait kasalarımız, bronzlarımız, Alman marka üç yüz altmış beş gün kurulabilen fanuslu saatlerimiz. E, o kadar çok çeşitimiz var ki, e, bunları bir çocuk gibi, e, kesinlikle kollayıp her gün bakımını yapıp tozlarını alıp bu şekilde, e, günümü geçirmeye çalışıyorum efendim. E, eskiye dair babaannelerimizin kullanmış olduğu dikiş makinelerden, çok eskiye yine ait bir gemici dürbününden imzalı ve el işlemeli.
Bir bin sekiz yüz şey pardon bin dokuz yüz on yılına ait Alman üretmiş olduğu A E G'nin tek tuş daktilo.
Daktilo kaç yaşında efendim?
Bunun kesinlikle tuşları yok. Buradan hangi harfin üzerine getirdiğimiz zaman, bastığımız zaman karşı taraftaki kağıda harflerimiz ve sayılarımız çıkıyor. Çok ilginç. E, koleksiyon değeri çok fazla bir e, daktilomuz. E, o yüzden bunu e, uzun yıllardan beri de saklıyorum efendim.
Hedefiniz nedir efendim?
Efendim hedefimiz bölgemiz ait olacak çok güzel e, bir müze açmak. En büyük hayalim, en büyük hevesim. E, gelecek nesillere bunları görmeyen şu andaki gençlerimize tanıtmak, e, onlara bunları anlatmak, bu dokuyu onlara hissettirmek en büyük hayalim.
Çok gördü felek, çok gördü felek.
Şömine saatler çok eski.
Ah o gördüğümü ah yerde. Ağlar sızlar aradım. Ah, kaybettim cananımı. Tutuştum, kaldı gönül keder.